Sevgili Akrep burçları, bu hafta aile, ev, yuva konuları gündeminizde. Yer değiştirme gibi konular aklınıza takılabilir. Retronun bitişiyle daha geçmişe bay bay diyeceksiniz ve sürpriz karşılaşmalarla şaşkınlıklar yaşayabilirsiniz. Sevgili yay burçları ise bu hafta iletişim, kardeşler, eğitim veya kısa yolculuklarla ilgili önünüz çok açık. Daha net kararlar verebileceğiniz bu dönemde yaratıcı işler, projeler keyfinize keyif katacak. Sevgili Oğlak burçları, bu hafta parasal konularda rahatlayacaksınız. Gelir gider dengenizi düzene oturttuğunuz bir dönem, uzun vadeli kariyer planlamaları yapabilirsiniz. Bu hayattan ne istiyorum sorgulamaları da gündeminizde olacak. Aile içinde ise huzuru yakalayacaksınız. Sevgili Kova burçları, maddi konularda toparlandığınız bir hafta sizleri bekliyor. Kendi isteklerinizin başkalarının beklentilerinden daha önemli olduğunu bir kez daha fark edeceksiniz. Venüs-Jüpiter kavuşumu ilişkilerde mutluluk, huzur ve güzel bir dönem getiriyor. Sevgili balık burçları, bu hafta bilinçaltınızda bastırdığınız duygular gün yüzüne çıkıyor. İlişkilerde rahatladığınız bir dönemdesiniz. Venüs-Jüpiter kavuşumu ise zihinsel ve ruhsal anlamda çok mutlu edecek haberleri beraberinde getirebilir. Herkese mutlu, sağlıklı, bereketli, huzur dolu bir hafta diliyorum. Eğer bu haftadan bir beklentiniz varsa yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.